Örnek 1. Köşegen uzunlukları 10 cm ve 12 cm olan bir dörtgenin çevresi tam sayı olarak en az kaç santimetredir deniyor. Şimdi dörtgenimizi çizelim. Köşelerine isim verelim. A, B, C, D dörtgeni olsun. Köşegen uzunluklarından bir tanesi 10 cm. Burası 10 olsun. Diğeri de 12 santimetreymiş. Burası da 12 olsun. Kenarlara isim verelim. Şurası A, B, C ve D olsun. Şimdi bu A, B, C ve D'nin toplamının minimum değerini arıyoruz. Önce DB köşegenine göre B artı C 12'den büyüktür. A artı D de 12'den büyüktür. Buradan A artı B artı C artı D'nin 24'ten büyük oluruz. Şimdi AC köşegenine göre D artı C 10'dan büyük. A artı B de 10'dan büyük olacak. Toplarsak buradan A artı B artı C artı D 20'den büyük olacak. En dar aralık alınır. O halde bu değil. Almamız gereken şurası. O halde çevre minimum tam sayı olarak çevre minimum 25 olur. ABCD dörtgeninde B ve D açıları 90 derece, AK KC'ye eşit değil. AC ile BD'nin kesişimi K noktası ve AC 6 santimetredir. Buna göre BD x santimetre ise x tam sayısı en çok kaçtır deniyor. Şimdi AC uzunluğunun 6 santimetre olduğu söyleniyor. B ve D açıları 90 derece. O halde buralardan muhteşem üçlü yapalım. B ve D köşelerinde. Yani kenar orta indirelim. Şimdi kenar orta indirince şuraları 3, 3 muhteşem üçlüden şuraya harf verelim. B, K'da K demişiz zaten. B, L de 3 santimetre olacak. Şimdi D, L'yi birleştirelim. Yine muhteşem üçlüden DL uzunluğu da 3 santimetre olacak. Şimdi BLD üçgenine bakacak olursak BD uzunluğu x santimetreydi. O halde şuraya x diyelim. Üçgen eşitsizliğine göre x 3 ile 3'ün toplamından küçük, farkından büyük olacak. Üçgen eşitsizliğine göre. Buradan x'in en çok kaç olacağı söyleniyor. O halde tam sayı olarak x maksimum 5 olur.
Örnek 3. Şekilde verilenlere göre x kaçtır? Köşegenleri dik kesişen dörtgenlerde karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir. O halde 3'ün karesi artı x'in karesi 4'ün karesi artı 5'in karesine eşit olacak. X'in karesi buradan 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25, 3'ün karesi 9, sağ tarafa aldık. Eksi 9'a eşittir. X kare eşittir. 30, 41, 9 çıkartırsak 32. Buradan her tarafın karekökünü alırsak x 4 kök 2 birim olacaktır. Örnek 4. Şekilde AH BC'ye dik olduğuna göre C kare eksi x kare eşittir B kare eksi y kare olduğunu gösteriniz diyor. Şimdi BKC üçgeninin BC'ye göre simetriğini alalım. BC gelir. Evet, bir deltoid elde etmiş oluruz. BK BK üssüne eşit. KC K üssü C'ye eşit. Şuraya da Y diyelim. Şimdi oluşan A, B, K üssü C dörtgeninde köşegenler dik kesiştiğinden karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşit olacak. Yani x kare artı b kare y kare artı c kareye eşit olacak. Şimdi x kareyi sağ tarafa, y kareyi sol tarafa alırsak b kare eksi y kare eşittir c kare eksi x kare olacaktır. Böylece isteneni göstermiş olduk. Örnek 5. ABCD dörtgeninde CH AB'ye dik, DH AC'ye dik, DH AC'ye dik gösterilmiş. CHD AB'ye dik, onu biz gösterelim. AD HB'ye eşit, AD HB'ye eşit, DC 4 cm, şurası 4 cm, AH 4 kök 3 cm, şurası 4 kök 3 cm ise BC x diyelim ona kaç santimetredir deniyor. Şimdi eşit kenarlara harf verelim. Şurası A, şurası da A olsun. HC'ye de B diyelim. Şimdi AHCD dörtgeninde köşegenler dik kesiştiğinden karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşit olacak. Bunun için A kare artı B kare eşittir. 4'ün karesi artı 4 kök 3'ün karesidir. Şimdi CHB üçgeninde Pisagor yapacak olursak x'in karesi de A kare artı B kare eşittir. O halde bu iki denklemden x kare eşittir. 4'ün karesi artı 4 kök 3'ün karesi olacak. Yani 16 artı 48 olacak. X kare eşittir 64. Her tarafın karekökünü alırsak x eşittir 8 santimetre çıkar.
Örnek 6. Köşegenleri dik kesişen bir dörtgenin kenarlarının orta noktalarını birleştiren dörtgenin dikdörtgen olacağını gösteriniz diyor. Herhangi bir dörtgen çizelim. Köşelerine isim verelim. A, B, C, D olsun. Şimdi bunun kenarlarının orta noktalarını birleştirelim. Bu kenarların orta noktaları olduklarını belirtelim. Buna da KLMN dörtgeni diyelim. Şimdi bizden ne isteniyor? Köşegenleri dik kesişen dörtgende. Demek ki ABCD'nin köşegenleri dik kesişiyor. Onu gösterelim. Şurası 90 derece. Bu KLMN'nin dikdörtgen olduğunu göstereceğiz. Şimdi NM AC'ye paraleldir. Orta tabandan. DAC'nin orta tabanı NM. O halde burada bir paralellik var. Şurası şuraya paralel. Öte yandan ML de DB'ye paralel. Yine orta tabandan. CDB'nin orta tabanından. ML paralel DB. Zaten KLMN'nin paralel kenar olduğunu biliyoruz. Şimdi şuradaki köşegenlerin kestiği yerdeki açı 90 derece ise paralel kenarda karşılıklı açılar eşittir. Şuraya bir harf verelim. Mesela O açısı 90 ise L açısı da 90'dır. Paralel kenardaki açı kuralına göre. Bu KLMN'nin bir açısı 90 ve paralel kenar. O halde bütün açıları 90 derece olacak. Buradan KLM'nin dikdörtgen olduğunu göstermiş olduk. Örnek 7. ABCD dörtgeninde AC BD'ye dik, AC E birim, BD F birim ve K ile M sırasıyla AB ve CD doğru parçaların orta noktaları olmak üzere 4KM'nin karesi eşittir E kare artı F kare olduğunu gösteriniz diyor. Şimdi iki orta nokta alana iki orta nokta bedava. Diğer iki orta noktayı biz işaretleyip Varignon paralel kenarını oluşturalım. Şimdi eğer dörtgenin köşegenleri dik kesişiyorsa Varignon paralel kenarı dikdörtgen olur. Bu bir dikdörtgendir. Köşegenler dik kesişmiyorsa paralel kenardır. Dik kesişiyorsa dikdörtgendir. Buraya K, L, M, N diyelim. Şimdi burada AC uzunluğu E birim verilmiş. AC uzunluğu E birimse KL uzunluğu orta tabandan onun yarısı olacak. E bölü 2 birim. Aynı şekilde NM uzunluğu da onun yarısı olacak. E bölü 2 birim olacak.
Şimdi BD uzunluğu F birim verilmiş. Şurası F birim. Yine orta tabandan KN uzunluğu F bölü 2 birim olacak. Orta tabandan. LM uzunluğu da yine orta tabandan F bölü 2 birim olacak. Şimdi şuradaki KLM üçgeninde Pisagor yapacak olursak KM'nin karesi, ki KM hipotenüstür, E bölü 2'nin karesi artı F bölü 2'nin karesi olacaktır. Buradan KM'nin karesi eşittir E kare artı F kare bölü 4 olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak 4 çarpı KM'nin karesi eşittir E kare artı F kare olur. İsteneni göstermiş olduk. Örnek 8. Şekilde verilenlere göre x kaçtır? Şimdi dikkat edilirse K, N, L noktaları bulundukları kenarların orta noktalarıdır. Şimdi köşegenleri çizelim. Şimdi AC köşegeni KL'ye paralel olacak. Çünkü KL ABC'nin orta tabanı. BD köşegenini çizelim. Şimdi BD de KN'ye paralel olacak. Dolayısıyla köşegenler dik kesişecek. Çünkü burada küçük bir dikdörtgen oluştu. Şimdi köşegenleri dik kesişen dörtgende karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir. O halde x'in karesi artı karşısındaki kenarın karesi eşittir 6'nın karesi artı 8'in karesine. Buradan x kare artı 16 eşittir 100 olacak. X kare eşittir 84. Her tarafın karekökünü alırsak x'i 2 kök 21 santimetre buluruz. Örnek 9. ABCD dörtgeninde AC ve BD diktir. A açısı 90 derece. KLMN bulundukları kenarların orta noktalarıdır. Bunları belirtelim. Şöyle. Evet. O halde KLMN bir dikdörtgendir. Köşegenler dik kesişiyor. O halde bu bir dikdörtgen olmalıdır. Verilenler BK 15 bölü 2 santimetre. Şurası 15 bölü 2 santimetre. O halde burası da 15 bölü 2 santimetre. AM kök 3, kök 13 santimetre. Şurası kök 13. O halde burası da kök 13 santimetre. ED 2 santimetre. Şurası 2 santimetre. ED uzunluğu şurası. Çevre KLMN kaç santimetredir deniyor. Şimdi ML ADC'nin orta tabanı. O halde OED ED'ye eşit ve 2 santimetre.
Aynı şekilde şurası da 2 santimetre olacak. Şurası da 2 santimetre. Bunları yazalım. Şimdi ML AC'ye paralelse Z'den şuradaki açıda 90 derece olacak. Şimdi burada dikten dikilmiş. O halde ne yapabiliriz? Öklid yapabiliriz. ANM üçgeninde. Öklide göre kök 13'ün karesi, Öklidin dik kenar bağıntısını uyguluyorum. 2 çarpı NM kadardır. Buradan NM uzunluğunun 13 bölü 2 santimetre olduğunu buluruz. 13 bölü 2'den 2 çıkartırsak 9 bölü 2 olur. Şuradaki uzunluk şurası 9 bölü 2 santimetre. Şimdi şurası da o halde 9 bölü 2 santimetre. Onu da yazalım. Şimdi gelelim NK ve ML uzunluklarını bulmaya. Şimdi burada şurası da 90 derece olacak. Şimdi burada Pisagor yapacak olursak 9 bölü 2, 15 bölü 2, o halde burası 12 bölü 2 olmalı. 9, 12, 15'in yarısı. Yani şuradaki uzunluk şurası 6 santimetre olacak. Şimdi KL BCD'nin orta tabanı olduğuna göre şu uzunluk da şurası da 6 santimetre olacak. Şimdi gelelim tekrar ANM üçgenine. Şuradaki yüksekliğe h dersek h'ın karesi yine Öklid bağıntısına göre 9 bölü 2 çarpı 2 olacak. İkiler gitti. H'yi buradan 3 santimetre bulduk. Şurası da 3. Şimdi NM ABD'nin orta tabanıydı. O halde şuradaki uzunluk da 3 olacak. Bir kenarı daha bulduk. 9. NK da 9. ML de 9. Şimdi bizden istenen neydi? Çevre KLMN. Şimdi 9, 9, 18 artı NM uzunluğu 13 bölü 2, KL uzunluğu 13 bölü 2 toplarsak 13. O halde bu çevre 31 santimetredir. Örnek 10. ABCD deltoidinde A açısı 90 derece, AB eşittir AD 2 birim. Şuraları 2 birim. BC eşittir DC kök 10 birim. Şurası kök 10. Şurası da kök 10. Buna göre AC uzunluğu kaç birimdir deniyor. Şimdi diğer köşegeni de çizelim. Deltoid'de köşegenleri çizmek iyi fikir. Şimdi köşegenler dik kesişir. Tepeleri birleştiren ki tepeler A ve C köşegen açıortay olacak. Şurası 45, 45. Şurası da açıortay. Şimdi tepeleri birleştiren köşegen diğer köşegeni iki eşit parçaya böler. Şuraya H diyelim. Yani H DB'nin orta noktasıdır. Şimdi burası da 45 derece. Burası da 45 derece.
Şimdi iki tane ikizkenar dik üçgenimiz var. Hipotenüs 2 ise dik kenarlar kök 2. Kök 2 olacaktır. Hatta burada muhteşem üçlü de var. Şurası da kök 2'dir. Şimdi HBC üçgeninde Pisagor yapalım. HC'nin karesi artı kök 2'nin karesi eşittir kök 10'un karesine. HC'nin karesi 8'e eşit. O halde HC uzunluğu 2 kök 2 birim olacak. Şurası 2 kök 2. Bizden istenen AC uzunluğuydu. AC uzunluğu da kök 2 ile 2 kök 2'nin toplamı kadar olacak. Yani 3 kök 2 birimdir. Örnek 11. ABCD deltoidinde AD AB'ye eşit. Şu ikisi birbirine eşit. DC BC'ye eşit. BC 8 ise DC de 8. ABC ve EDC açılarının farkı 90 derece. Şöyle yapalım. EDC'ye alfa diyelim. Buraya alfa diyelim. Alfayı öbür tarafa alırsak ABC açısı ise 90 artı alfa olacak. Şurası şöyle yazalım. 90 artı alfadır. Şimdi deltoidde tepelere birleştiren köşegen simetri eksenidir. Tepeler A ve C. O halde AC simetri ekseni. Dolayısıyla B açısı D açısına eşit olacak. B açısı 90 artı alfa ise D açısı 90 artı alfa olacağından ADE açısı 90 derecedir. Şimdi bizden istenen FE uzunluğu. FE neresi? Şurası. Şimdi deltoidde tepelere birleştiren köşegenin açıortay olduğunu da biliyoruz. O halde şu A açısını, AC A açısını iki eşit parçaya böler. C açısını da iki eşit parçaya böler. Şimdi DAF üçgenine bakacak olursak D açısı dik. Köşegenler dik kesişir. K açısı da dik. Dikten dik inmiş olduk. O halde Öklit yapabiliriz. DF uzunluğunu bulalım. Öklid'e göre DF'nin uzunluğunun karesi dik kenar bağıntısı uyguluyorum. 2 çarpı 2 artı 6 yani 2 çarpı 8'e eşit. Buradan DF uzunluğunun 4 olduğunu buluruz. Şurası 4. Şimdi DAEC üçgeni, DEC üçgenine bakalım. Şimdi DEC üçgeninde DF açıortay. O halde iç açıortay teoremini uygulayabiliriz. 8'e 4 gelmiş. O halde 2'ye de kaç gelecek? 1 gelecek. X'i de bulmuş olduk. Doğru cevap 1 santimetredir. Örnek 12. ABC üçgeninde BC eşittir B eşittir 10 birim. ED eşittir DC 5 birim. ED de 5 birimmiş. AD 7 birim. Buna göre AEX kaç birimdir deniyor. Şimdi burada B, C, D, E'ye dikkat edecek olursak bu dörtgen bir deltoiddir. Deltoidde tepelere birleştiren köşegen açıortaydır. BD açıortay olacak.
Bu BD aynı zamanda ABC üçgeninin de açıortayı. O halde iç açıortay teoremi uygulayabiliriz. 10'un 5'e oranı 10 artı x'in 7'ye oranına eşittir. Ya da pratik olarak 5'e 10 gelmişse, 5'e 10 gelmişse 7'ye 14 gelecek. İç açıortay teoremine göre. X artı 10 14'e eşitse x buradan 4 birim çıkar.